Selamlar sevgiler sevgili dostlar. Bakın burada narenciye fidanları birbirine tozlayıcı mıdır değil midir? Yahut kendisinden tozlanır mı diye bir video çekmemiz icap etti. Sosyal medyada çok konuşmalar geçiyor. Kendine tozlayıcıdır, tek olsa olur, çift olsa olur falan. Ama ben bunu kendim denedim, kendim de denedim, yaptım, bahçemde vardı. Kendi kendine tozlayıcı olsa da yeterli değil. Yani hiç meyve tutmuyor değil. Meyve tutuyor ama hatta bırak meyveyi kendisi bile kaybolup gidiyor. Bunu ben tecrübe ettim ve söylemek istedim. Bakın şimdi burada gördüğünüz saksılarımın içerisinde bunlar. Beraberce çok kalabalıkta böyle meyve tuttu. Bu yalnız başına olsaydı bunda bu meyvelerin yarısı da yoktu. Belki kendini de kaybedecekti. Bunları ben ilk yaparken 5-10 tane birden getirdim. Arkadaşlarıma birer tane dağıttım. Bilmiyordum tabii o zaman. Bu işe başlamamıştım. Arkadaşlarıma dağıttım. 7 tanesini tek tek dostlarıma dağıttım. 3 tanesi bende kaldı. Ama benimkiler meyve vermeye başladı. Çoğaldı, büyüdü. Ben ekledim, ben çoğalttım, aşıladım derken artık bahçemize sığmaz oldu. Ve bol bol da meyve veriyor gördüğünüz gibi. Bakın bu kadarcık saksı, şu kadarcık kalınlık. Bunu bir dostumuz beğendi, ona göndereceğiz inşallah. Ama göndermeden önce sizlerle bir daha paylaşayım dedim. Yani yanında eşi olursa güzel tozlanıyor, çok bol meyve veriyor. Evet, iddiam yok. Kendi ne de tozlayıcıdır ama mutlaka, mutlaka yanında eşleri olması lazım fazla meyve almak için ve yaşamaya devam etmesi için. Bakın bunlar da öyle. Bunlar da böyle. Kamkuat, hani bunu herkes artık öğrendi, biliyor. Kamkuat fidanları. Böyle bol meyve vermesi için mutlaka yakınında bir tane olacak. Mesela bakın ileride bunun yakınında var şimdi bakın. Burada böyle meyve veriyorlar bakın. Bu bol meyveyi eğer tek olsalar vermiyorlar. Denedim, yaptım, gördüm. Deneyim geçirdi. Bizimkiler deneyimli. Kitaptan okumadık, okuyamadık.
Deneyerek bir yere geldik. Hobiciyiz. Hobi olarak bu işleri yapıyoruz. Ve bol bol da deneme yapıyoruz. Bakın sevgili dostlar, burada bir limonumuz var. Şöyle bunun biraz daha yeşili de böyle yeşilken bu limon süper bir limon. Neresi süper? Suyu süper değil. Suyu da var ama bak taş gibi bir limon. Fakat aynı limon kolonyası gibi. Kaymak gibi eli, yüzü kaymak gibi ediyor. Ve çok güzel kokuyor. Limon kolonyası gibi kokuyor. Süper bir limon. Bak. Ha, bu limon kokusu için ne dersen değer. Bundan ele yüze kesip süreceksin. Aynı kolonya kokluyormuş gibi. Limon sert kolonya var ya, işte onun kokusunda. Onun gibi kokuyor. Az önce gösterdiğimiz limonun başka bir benzeri. Bakın bu da aynı cins kategoride fakat bu biraz daha erken oluyor. O sararmamış. Yani bakın bu sararmamış. Diğeri sararmış. Bunun bir özelliği de var. Bakın bu da yedi verendir. Bu da dikensizdir ama dalında gövdede veriyor. Bakın hep daldan beri veriyor. Yani gövdesinde oluyor. Ağacın gövdesinde oluyor. Evet sevgili dostlar. Yani bu kalın kabuklu gösterdiğim bu limon çok güzel kokuyor. Yani limonun çiçeği değil kendisi kokuyor. Ve ele sürülünce kaymak gibi yapıyor. Onu önce söyleyeyim. Bu limon da aynı onun gibi. Bunlar ekşi limondur. Bunların suyuna bakmadım daha nasıldır diye. Ekşi limondurlar. Dikensizdirler. İkisi de yedi verendir. Bunlardan daha çoğaltmaya başlamadık. Evet sevgili dostlar. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyoruz. Bugün 2001 Ocak. Yağmur yavaş yavaş gelmeye başladı. Dua ediyoruz. Barajlarımızın dolması için dua ediyoruz. Susuz kalmamak için dua ediyoruz. Hepimiz dua edelim, Allah nasip etsin. Barajlarımız dolsun. Susuz yaşanmaz. Susuz hayat olmaz. Bütün canlılar susuz yaşayamazlar. Su çok önemli.
Su hayattır. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Bunlara kar yağarsa sıkıntı tabii. Biz nasıl olsa kar yağmayacak. Hava güzel diye bunları toplamadık ama. Bir kar yağarsa ağacı yerde bulabiliriz. Çünkü kendi ağırlığı zaten yetiyor. Bir de yere inirse bu gördüğünüz greyfurt'tur. Greyfurt ağacıdır. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Size Allah'a emanet ediyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. İnşallah diğer videolarda limon yetiştirmekle ilgili başka videolarımız da gelecek inşallah. Size Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.